Fenerbahçe'de Başkan Saadettin Saran ve yönetimi, Samandıra'ya neşter vurmaya devam ediyor. İki isim kadro dışı bırakıldı. Saadettin Saran ve yönetimi, yardımcı antrenör Gökhan Gönül, futbol iletişim koordinatörü Alper Yemeniciler ve diyetisyen Cenk Özyılmaz ile yollarını ayırdı. Sarı lacivertli yönetim, futbolculardan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'u ise kadro dışı bıraktı. SCOUT ekibiyle toplantı yapıldı. Samandıra'ya neşter vurmaya devam eden Saadettin Saran ve yönetimi, Sabah gazetesine göre scout ekibiyle toplantı gerçekleştirdi ve bugüne kadarki çalışmaların detaylı raporunu istedi. Yönetimin dikkatini çekti. Yönetim, yapılan incelemelerde Fenerbahçe Akademisi'nden yetersiz raporuyla gönderilen bazı scoutların kısa bir süre sonra A takımın scout ekibine dahil edildiğini tespit etti. SCOUT ekibiyle vedalaşma kararı, Saadettin Saran ve yönetimi, yola yeni bir scout ekibiyle devam etme kararı aldı. Sarı lacivertliler, futbolcu izleme komitesini tamamen yenileyecek.